Arkadaşlar biz tekrardan merhaba, bugün sizlerle birlikte Car Parking oynuyoruz. Şu an bağlanıyorum. Sürekli bir şey oluyor. Ekran kaydı aman ekran ikide bir gidiyor, siliniyor video. O yüzden yükleyemiyorum. Şu an bir 20 tane 20'ye yakın yüklenecek video var. Lan oyun bug'a girdi. Anne. Şimdi amacımız para kutuları bulmak. Buse bir susar mısın? Araba gitmiyor. Araba gitmiyor. Heh, güzeldi. Bak. İnşallah orayı bulurum, yoksa para kutuları göremem bile. Şuraya gidelim birazcık. Hadi gidelim. Şu polis yeri nerede? Lan ne oluyor? Ne oluyor? What? Koş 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 koş. Araba hadi bas bas bas. Dön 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 dön. Şu an bayağı kasmaya başladı oyun nedense. Hey, polis var. Yavaş yavaş gitmeliyim. Kaç kaç kaç. İki tane polis var. Kaçmamalıyım.
Bak üstüne. Ya. Ya oğlum bu niye bir dönüyor? Oha, ne biçim durdu? Ya yanlış yerden geri geldim. Koş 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 koş. Bu sefer düşmeyi. Beni kovalıyor. Lan polis. Lan adam beni kovalıyor. Benim önümü kesiyor. Kaçamıyorum da, göremiyorum da adamı. Birazcık fazla gitti. Kaç kaç. Önümü kesecek o. Şuradan kaçarım ki ben. Yırt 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 yırt. Oğlum ben niye beni buradan götürüyor? What? Burada da mı yol var? Merhaba. Uzun yoldan gidelim ya. Bu ne ya? Bakalım neredeymiş? Bakın şimdi arkadaşlar döneceğim ve takla atacağım. Ben istemiyorum ya. Bu da var ya hemen. Neredesiniz efendim diyor ya. Bakın şuradaki tam önümde ki. Abicim benim kafam kalmadı ki. Nereden nereye gideceğim ben? İşaretledim, haritadan da bulamıyorum artık. Haritada yanlış gösteriyor. Galiba benim aradığım yer burası. Aa bakın. Ben de tam buraya arıyordum. Sadece bir tane yok burada bir de.
Hadi hadi hadi. Abone olup like atmayı unutmayın. 71 aboneyiz şu an. 100 aboneye çok az kaldı. Oğlum burada bir tane yoktu. Neyse koş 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 koş. Yavaşça döneceğim. Yavaşça yavaşça. Döndüm. Döndüm. Dönemedim. Dönemedim. Araba gerçekten dürüm gibi oldu artık ya.
O bitirdim sınıfı Garajı lastik size geldik,
Araba dürüm diye yediriyoruz ya.
Büyük mutlulukla
gittik, numaraya gittik, bize
ama bu görüntülerden
Hamamaya.
Lan burası
geldik, dik,
sonsuza dek
nasıl polis lan burası?
dik, dik. Son dersimiz matematik.
Anne baba olduklarının en mutlu günlerinde anı olsun diye çektirdikleri video şimdi yakınlarına kaldı.
What? Burada polis olmaz. Aa bak. Buldum.
Kan donduran bir olay yaşandı. Cani koca karısını feci şekilde darp edip ölüme kırdı. Sonra da evi sürükleyip gitti.
Ben bir yola çıkayım.
Ölüme terk edilen kadını
Hastane nerede? Hastanede de vardı bayağı, öyle hatırlıyorum.
Kapı kilitliydi zaten. Kesinlikle kilitlemiş kapıyı. Hep beraber girdik üçümüz içeri. Yatak odasında yer yer kırık diye bağırıyordu. Psikopat koca eşini ölesiye dövdü, sonra eve kilitleyip ölüme terk etti.
Ya ya.
Çok kötüydü.
Bir tane iyi olur gidelim.
Uy, uy.
Eryalçın çifti Avcılar'daki bir binada yaşıyordu.
Giderken şuraya da bakalım da.
Gece saatlerinde
En azından para kutusu bulursak gideriz.
Normalde oturuyordu. Alt kattan bir komşum beni aradı. Bana böyle çok bağırıyordu, bir sıkıntı var falan dedi. O tartışmanın sonu maalesef şiddetle bitti. Öfkelenen koca karısını yatak odasına götürdü ve darp etmeye başladı. Kısa süre sonra da kaçtı. 5.30'da gitmiyor arabaya. Talihsiz kadının komşuları, arkadaşları bağırış sesini duyduğunda yanına geldi ama kapı kilitliydi.
Ben buradan nasıl gideceğim?
Yani ölüme terk edilmişti.
Bakın harita işte bu yüzden yanlış gösteriyor ya arkadaşlar.
Önce açmaya çalıştı. Arkadaşı tekmeyi yokladı kapıyı. Tekmeyi vurarak kırdı kapıyı. Hep beraber girdik üçümüz içeri. Yatak odasında yer yerim kırık diye bağırıyordu. Polis ve sağlık ekibi olay yerindeydi. Gözü kırılan kadın yoğun bakıma alındı. Onu bu hale getiren kocası da kısa sürede yakalandı. İstanbul Sultanbeyli'de küçük bir Kendisine 100 bin lira borçlu olan kişinin
Yaptım
<laughs>
oturduğu binayı
Size bir şaka yaptım.
Arkadaşlar dönüşümü izleyin birazdan. 3, 2 ve 1. İyi döndük. Çok iyi döndük hem de. Vuruşumuz iyi de.
Oo, şimdi güzel şey yapayım.
Arabayı tanıyanız yok değil mi? Burada şu an
Valla gecenin 11'inde gelmiş adam doğalgaz saatine yakıp binanın uçurmaya çalışmış.
Geldi, kundakladı, gitti.
Kamera kayıtlarında var. İçeri giriyor, rahatlıkla umurunda değilmiş gibi geliyor, yakıyor, gidiyor.
Şimdi bakalım buraya.
100 bin liralık borç için koca apartmanı havaya uçurmaya çalıştı. Üstelik hedefi şaşırmıştı.
Resmen burada bir yangın çıkarmaya çalışmış. Birisiyle bir musibetin olduğu zaman gidersen onunla konuşursun. Gelip binada bunu yapmanın anlamı yok.
Sultanbeyli
Buradan olması gerekiyor. Lan.
Sayaçlarında yangın çıktı. Üstelik o yangını komşusunun evini kundaklamak isteyen kişi çıkarmıştı.
What? Neyse hastaneye bakmayacağım.
Ancak adresi şaşırdı ve yanlış binayı ateşe vermeye kalktı.
Şey parası çıkmadı mı?
O anda ben uyuyordum. Tam telefonla ben uyandım. Baktık dışarıda kıyamet kopuyor yani.
Sen kaç milyon saattir oradasın?
Burada olan kişi burada abisi oturuyor. Hiçbir alakası yok onun yani. O bir senedir başka bir yerde oturuyor.
Birkaç milyon yıllık yerim, gidecek yerimiz var.
Abisi sesi büyük bir arkadaşımıza sıkıntı oldu ama bizi beraber kurtardı.
Şüpheli önce aracıyla binanın yanına geldi, ardından içeri girdi.
Aslında şuraya bir girebilirim.
Yanına getirdiği kartonu tutuşturarak sayacı ateşe verdi. Sonrasında olay yerinden kaçtı.
Arkadaş bayağı kolyesini bırakıyor. Geri dönüyor tesadüfen onun yandığını görüyor. Yandığı kutuyu alıyor dışarı atıyor. Çocuklar oturuyor, bebekler oturuyor. Başka bir psikolojik sorunu vardı herhalde.
Yanlış binayı kundaklayan cani tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Şu anda cezaevinde mahkemede günü bekliyoruz yakalanmak.
Kurun.
Değerli izleyenler, Ordu'dan kahreden bir haber geldi.
Aha.
11 yaşındaki Suat okulda fenalaştı ve ne yazık ki hayatını kaybetti. Acılar ailenin 11 yıl önce de kız çocuklarını aynı şekilde kaybettikleri ortaya çıktı.
Dur dur.
Orada olduğu yerde üzülüyorum.
Biricik evlatları okulda fenalaşıp hayatını kaybetti. Ailenin aynı acıyı 11 yıl önce de yaşadığı ortaya çıktı.
Bir çocuğun rapor sonucu doğal ölüm geldi. Ama bu çocuğun neden olduğunu bilmiyoruz.
Ordulu Suat Ermiş daha 11 yaşındaydı. 6. sınıfa giden çocuk önceki gün ders sonunda fenalaştı.
Sınıf öğretmeni o yanında yükseltti. Beden eğitimi öğretmeni vardı, o da yanındaydı.
Oğlunu okuldan almaya giden baba hayatının en acı manzarasıyla karşılaştı.
Okulda istersen yanına aldım. Ben nabzını dinledim, kalbini dinledim, kalbi de atmıyordu. Hemen müdahaleler yapıldı ama.
Talihsiz çocuğun sınıf arkadaşları ani ölümüyle sarsıldı. Suratına yazdıkları "Suat'ın yeri boş değil, oturmayın" notunda
Abicim beni alır mısın?
çalıştı. Ermiş ailesinin daha önce de benzer bir acı yaşadığı ortaya çıktı. Çiftin 11 yıl önce 6 yaşındaki oğulları da bir anda fenalaşıp
Hayatını kaybetmişti. Son bir çocuğunun evinde yapılan bir çocuğun vefat sonucu doğal ölüm geldi. Sorunların bittiği yer. Hiçbir şey diyemem.
Ben şu lanet şehir 2'den bir çıkayım.
Aksaray'da kaza yapan sürücü olay yerinden Ise polisi yanıltıp sahte sürücü olmuş.
Bir çıkabilirsem bir çıkayım. Neyse artık orada gitmiştir. Nerede?
Ancak tüm plan başka birinin çektiği görüntülerle bozuldu. Sonrasında ise akıl almaz anlar yaşandı.
Evet, yolun devamı gözükmüyor.
Bir kaza çekiyorum. Kaza çekiyorum. Kaza. Kaza çekiyorum. Kaza. Üzerine yürüdü, telefonunu zorla almaya çalıştı. Polisi yanıltıp kazayı örtbas etmeye çalışan kadın, gerçekler ortaya çıkınca gazeteciye saldırdı.
İşi zorlaştırıyorsunuz, işimizi yapıyoruz efendim.
Aksaray'da iki otomobil kazaya karışmıştı. Bir kişinin yaralandığı olayda alkollü olduğu iddia edilen sürücü aracını bırakıp kaçtı.
Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelmek üzereyiz.
Gencin olay yerine gelen yakınları sürücünün başka biri olduğunu iddia etti.
Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ancak o sırada balkondan çekilen görüntüler
Görüşmek üzere. Bay bay.